Her yapımcı elinde James Bond, Jason Bourne, Ethan Hunt, Jack Reacher gibi bir karakter olsun ister. Casusluk artık eskisi kadar fiziksel de değil. Yani Matrix'teki gibi böyle iki tuşa basıp Heller'a da I know Kung Fu falan dedirtseler film bütün inandırıcılığını yitirirdi. Çok sevdiğim bir aktördür ama Oscar almasını da biraz yadırgamıştım açıkçası. Merhaba, Paribu Cineverse Derin Analiz programına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bir kısmı ülkemizde geçen casusluk filmi The Amateur yani Amatör hakkında konuşacağız. Bu aslında 1981 yapımı aynı adlı filmin yeniden çevrimi. Bu isimde bir kitap da var ama bu filmlere bir kitap uyarlaması diyemiyoruz. Çünkü casusluk romanlarıyla tanıdığımız Robert Littell önce bu filmin senaryosunu yazıyor, sonra öyküyü romanlaştırıyor. 81 yapımı film Soğuk Savaş yıllarında geçiyordu. Bana fazlasıyla dönemin en ünlü casus filmlerinden olan 75 yapımı Three Days of the Condor'u çağrıştırmıştı. Benim çok sevdiğim bir filmdir ve hem o dönemin hem günümüzün yönetmenlerini çokça etkilemiştir. Ben aslında ona bir yeniden yapım gelir mi acaba diye düşünüyordum yıllardır ama sanırım bize böyle saha eğitimi olmadığı için düşmanlarını kendi yöntemleriyle alt etmeyi başaran bir ajan yeter. Three Days of the Condor'u da bir zahmet oturup orijinalinden izleyin. Şimdi filmimizin konusu şöyle. Charlie Heller CIA'de kriptanaliz uzmanı olarak çalışan böyle 40 yaşlarında bir adam. Eşi Sarah Londra'da bir iş gezisindeyken Charlie'nin patronu Alex Moore'un böyle politik amaçlı drone saldırıları düzenleyip bunları intihar bombacısı eylemi şeklinde gizlediğini ortaya çıkaran belgelere ulaşıyor. Edindiği bu bilgiyle böyle ne yapacağını tam kestiremeyen Charlie tam da bu ikilemdeyken eşinin ölüm haberini alıyor. Sarah kaldığı otelde bir yasa dışı silah satışı sırasında ters giden olaylar sonucu teröristlerce öldürülmüş. Kahramanımız derhal işe koyulup bu teröristlerin kimliklerini ortaya çıkarıyor ama üstlerine bu bilgiyi ulaştırdığında onların bu konuda herhangi bir adım atmayacağını anlıyor. Ve bunlar zaten bilinen aktörler ama CIA daha büyük balıkların peşinde olduğundan onlara dokunmayacak. Charlie durumu sineye çekmek yerine patronuyla ilgili bulduğu bu kirli işlerin dosyalarını kullanarak şantaj yapmaya başlıyor. İstediği şey de Sarah'nın katillerini ortadan kaldırabilmesi için kendisine saha eğitimi verilmesi.
Yalnız küçük bir sorun var. Kahramanımız daha önce eline doğru düzgün silah bile almamış bir kitap kurdu. Üstelik kolay kolay bu açığını kapatabilecek gibi de durmuyor. Gerçekten çok kötü nişancı ve ne fiziksel ne de ruhsal olarak herhangi bir teröristle baş edebilecek gibi değil. Sadece kafası çok iyi çalışıyor ve patlayıcı yapma konusunda eğitmenlerini bile şaşırtacak kadar başarılı. Şimdi Charlie'yi eğitmesi için görevlendirilen Robert Henderson durumun umutsuzluğunun farkında ama tam bir görev adamı. Yani Charlie'yi eğit derlerse eğitiyor, ortadan kaldır derlerse bunu da gözünü kırpmadan yapacakmış gibi duruyor. Charlie yine de Sarah'nın katillerinin peşine düşüyor ve İstanbul'da dahil Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde geçen bir kedi fare oyunu başlıyor. Charlie rolünde yakın tarihte Bohemian Rhapsody filmiyle Oscar kazanmış aktör Rami Malek'i izliyoruz. Tabii bu rol ona Freddie Mercury'yi canlandırdığı için verilmiş olamaz. Ben Mr. Robot dizisinde canlandırdığı hacker Elliot Alderson rolü sayesinde filme dahil olmuştur diye düşünmüştüm ama ne alakaysa yapımcılar James Bond filminde canlandırdığı Safin rolü yüzünden ona bunu vermişler. Rami Malek adından da anlaşılabileceği gibi Mısırlı bir aileden geliyor. Babası Kahire'de bir turist rehberiymiş ve orada gezdirdiği batılı insanların hayatlarına özenip eşi ve küçük kızıyla Amerika'ya yerleşmeye karar vermiş. Rami de Amerika'da doğmuş. Her ne kadar ömrünün tamamı Hollywood'a böyle 10 dakika mesafede bir yerde geçmiş olsa da köklerine bağlı biri. Yani ben kendisini ilk kez 24 dizisinde bir terörist rolünde görmüştüm. Bunun gibi bir iki rol daha gelince menajerine, yani Arapları kötü gösteren rollerde asla oynamayacağım, bu tarz işleri derhal geri çevirebilirsin diye tembihlemiş. Bence çok da isabetli bir karar almış. Hoş, sonrasında dediğim gibi James Bond'u öldürmeyi başarabilmiş ilk ve tek terörist rolünü üstlendi ama Safin Arap değil, Rus'tu. Benim aslında çok sevdiğim bir aktördür ama Oscar almasını da biraz yadırgamıştım açıkçası. Hatta Oscar gecesi yaptığım yayını izlemiş olan takipçilerim adam protez dişlerine alışana kadar film bitti diye söylendiğimi falan hatırlayacaktır. Fıstık ezmesi yemeye çalışan bir ata benzettiğimi de umarım unutmuşsunuzdur. Yani biliyorum hoş bir benzetme değil ama film boyunca sürekli o protez dişlerini yalayıp durması beni çok rahatsız etmişti.
Ben Freddie Mercury'yi Afyonkarahisar konseri sırasında yakından görmüştüm. Hiç de öyle şeyler yapmıyordu. Şaka bir yana derdim aktörden çok şu tarihi kişiliklere hayat ver, Oscar'ı kap furyası bitsin istiyorum aslında. Neyse Rami Malek Heller için çok iyi bir seçim olmuş. Zaten karakter öyle kafasına koydu diye bir anda John Wick'e dönüşen bir tip değil. Tek bir dövüş sahnesi var. Onda da astım krizi geçiren bir kadından bile dayak yiyor. Filmin bu gerçekçi tarafı açıkçası çok hoşuma gitti. Zaten onun eğitmeni rolünde de Laurence Fishburne var. Yani Matrix'teki gibi böyle iki tuşa basıp Heller'a da I know Kung Fu falan dedirtseler film bütün inandırıcılığını yitirirdi. Fishburne daha 16 yaşındayken böyle Apocalypse Now gibi filmlerde oynamayı başarmış çok yönlü bir oyuncu. Ama Matrix'teki Morpheus rolü sanki biraz ona yapıştı kaldı. Burada da mentor rolünde Morpheus'un böyle CIA ajanı versiyonu gibi. Hoş, sanırım onun bu konuda bir şikayeti yok. Hatta geçenlerde ben Matrix 4 için hazırdım ama bana teklif bile gelmedi diye söyleniyordu. Yani verilmiş sadakam varmış diye seviniyor olması gerekirdi bence ama kendi bilir. Filmde çok kısa bir rolde Jon Bernthal da var. Var da niye var sorusunun cevabı maalesef bende yok. Dediğim gibi rolü çok kısa. Charlie'ye bir kahve ısmarlayıp biraz akıl vermeye çalışıyor. Baktı Charlie oralı olmuyor, kahve paralarını ona kilitleyip kaçıyor. Aslında Charlie ve Jon Bernthal'ın en bilinen rolü Punisher arasında büyük benzerlikler var ama bu yöntem değil motivasyon anlamında bir benzerlik. Yani her ikisi de ailesini kaybettikten sonra adalete olan inancını yitirip suçluları kendi elleriyle cezalandırmayı planlayan birer intikamcılar. Tek fark, Punisher örümcek adamı bile vurabilecek kadar iyi bir nişancıyken Heller silah kullanmada alay konusu olabilecek kadar kötü. Ben iki ihtimal üstünde duruyorum. Şimdi ilki çok net bir mesaj. Yani yapımcılar bize açık açık Charlie Heller bir Punisher değil. Bakın Punisher'ın orijinali burada demek istemiş. İkinci ve daha akla yakın olanı bu filmin bir seriye dönüşme ihtimali. Yani her yapımcı elinde James Bond, Jason Bourne, Ethan Hunt ya da Jack Reacher gibi bir karakter olsun ister. Yalnız Charlie Heller bu saydıklarımdan çok daha farklı özelliklere sahip birisi. Şayet buna bir devam filmi gelecek olursa Bernthal'ın canlandırdığı o The Bear gibi yan karakterlere bence ihtiyaç olacaktır. Filmin aslında çok sağlam bir kadrosu var. Charlie'nin patronu rolünde izlediğimiz Holt McCallany yaramıza tuz basmak için yine bir ajan rolünde. Hoş, devamı gelmediği için böyle topluca sayıp sövdüğümüz Mindhunter'da kendisi bir CIA değil FBI ajanıydı ama Artık işte nasıl içimizde yer ettiyse ben bu adamı böyle takım elbise, kravatla dahi görmek istemediğime karar verdim. Mission Impossible The Final Reckoning'de de Savunma Bakanı rolünde çıkacak karşımıza ama neyse, yapacak bir şey yok. Yarıda kalan Mindhunter kalbimizde bir yaradır. Charlie Heller'ın intikam yolundaki yardımcılarından biri de eski bir Rus ajanının dul eşi Inquiline. Bu kelime başka bir canlının yaşam alanını sömüren yaratıklara verilen bir isim. Filmi izlediğinizde bu ajanın neden kendine böyle bir isim seçtiğini de anlayacaksınız. Catriona Balfe tarafından canlandırılan bu karakter İstanbul'da yaşıyor ve kahramanımızın yolu da zaten bu yüzden ülkemize düşüyor. Ben filmin posterinden açıkçası biraz huylanmıştım. Rami Malek'in Arapları kötü göstermeyin ama Türklere atış serbest, onları terörist yapabilirsiniz demiş olma ihtimali üzerinde duruyordum. Ama böyle bir durum yokmuş. Teröristlerden biri Belarus, diğeri Güney Afrikalı, biri Ermeni ve sonuncusunun yeri yurdu belli değil ama kulağa gayet böyle Doğu Avrupalı gibi gelen bir ismi var. Şimdi özellikle 90'lı yıllarda Türk karakterler böyle doğrudan filmin kötü adamları olmasa da hep terörle bağlantılı, terör finansörü ya da yasa dışı silah kaçakçısı gibi tipler olarak karşımıza çıkıyordu. Çıksın ne olacak, alt tarafı film diyenleriniz olacaktır ama ben özellikle casusluk filmlerinde bunun böyle masumca yapılmış işler olduğunu falan pek düşünmüyorum. Yani Midnight Express travması gibi algılamayın. Bu casusluk filmleri dümdüz propaganda aracı olabiliyor. Mesela 2017 yapımı American Assassin filminde de neredeyse konu olarak bunun aynısı bir film o. O filmin kahramanı da böyle öldürülen sevgilisinin intikamı için eğitiliyor ve bir suikastçıya dönüşüyordu. Ne hikmetse o da soluğu Türkiye'de alıyordu. Yalnız arada şöyle bir fark var. Bu arkadaşın geldiği yer hesapta Türkiye'ydi. Yani o sahneler Türkiye süsü verilmiş bir sette çekilmişti. Amatörün bir bölümü gerçekten İstanbul'da çekilmiş. Asın bayrakları Rami Malek Galata Köprüsü'nde falan yürüyor bu sefer. Gerçekten gelmişler diye mi, teröristleri Türkiye bağlantılı yapmadılar diye mi, bize sarı değil de mavi filtreyi uygun gördüler diye mi sevinsek bilemiyorum. Ama şu filtre işine hemen bir açıklık getireyim. Şimdi Amerikan filmlerinde kahramanların ülke dışına çıktıklarını anlatmak için kullanılan görsel bir ipucu aslında bu. Mesela ne zaman Meksika sınırını geçseler ülke böyle daimi bir kum fırtınasının etkisi altındaymışçasına sapsarı görünür. Bu sarı renk Afrika ve Orta Doğu ülkelerinin de vazgeçilmezidir. Şayet kahramanlarımız Kanada ya da Avrupa ülkelerinde ise, hele hele böyle Doğu Avrupa, Balkanlar ya da Rusya'da falansa bu sefer film mavi filtreyle karşımıza çıkar.
Başta bu hava sıcaklığıyla ilgili açıklanabilir bir durumdu ama yıllar ilerledikçe kültürler üzerinde de fikir vermeye başlayan böyle inceden ırkçı bir görsele dönüştü. Yalnız yaşasın bizi Arap ülkesi sanmamışlar, kafamıza sarı değil mavi filtre yemişiz diye sevinmeyin. Yine kadraja giren <laughs> bütün kadınlar türbanlı. Derdim yok elbette ama böyle görünümü ben Rusum diye bağıran bir kadın ortama uyum sağlamak için türbanla dolaşıyorsa onun casusluk yeteneklerini biraz tartışırım. Ama işte oryantalizm biraz bunu gerektiriyor. Neyse ki Taken filmindeki gibi böyle 80 model Tofaş 131 polis arabaları falan görmedik. Bu küçük olayları bir kenara bırakıp şu casusluk filmlerine Türkiye penceresinden değil de Soğuk Savaş sonrasından günümüze şeklinde genel bir bakış atalım isterseniz. Öncelikle şimdi casus filmlerinin altın yılları Soğuk Savaş dönemiydi. Soğuk Savaş'ın sona ermesi sizlerin de bildiği gibi 20. yüzyılın en önemli siyasi kırılma anlarından biri. Hem sembolik hem de jeopolitik olarak büyük etkileri var. Bu etkiler elbette sinemaya ve özellikle casusluk filmlerine de yansıyor. Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte klasik işte Doğu, Batı, CIA, KGB çatışmaları yerini böyle daha kişisel, uluslar ötesi tehditlere bırakmaya başladı. Tabii casuslar hala son derece elit, karizmatik ve seksi kişiler olarak karşımıza çıkıyordu. Gerçeklik yerine böyle stilize aksiyon, işte teknolojik araçlar ve egzotik mekanlar ön plandaydı. Burada aslında hemen her yapımın ya doğrudan James Bond filmi olması ya da ona özenmesi önemli bir etkendi. Mesela Mission Impossible 2, Ethan Hunt karakterini tam olarak Bondlaştırmış bir filmdi. Gözümde Star Trek'in ve Star Wars'un ipini aynı anda çekmiş biri olduğu için bence yatacak yeri olmayan J.J. Abrams devreye girip eğer Ethan Hunt'ın o insani özelliklerine, ailesine falan yoğunlaşmasa bence o seri 3-4 filmde kalır, devamı gelmezdi. Bu değişiklik aslında casus filmlerinin evrimini okumakta bir kroki görevi üstlenebilir. Çünkü 2000'li yıllara geldiğimizde özellikle 11 Eylül saldırılarından sonra casusluk filmleri de büyük bir değişim geçirdi. Casuslar artık fantazi karakterler olmaktan çıktı. Casus filmleri daha karanlık, daha gerçekçi ve daha politik hale geldi. Hollywood düşmanlarını artık böyle devletlerden değil, işte görünmeyen örgütler, radikal terörist ağlar ve bazen kendi sisteminin içindeki o yozlaşmış unsurlardan seçmeye başladı. Casuslar da daha kırılgan, psikolojik olarak sorunlu ve sisteme karşı çıkabilen karakterler haline geldi. Jason Bourne casus filmlerini etkisi altına aldı.
Ve bu konuda o kadar başarılı oldu ki Daniel Craig ile yeni bir döneme başlayan James Bond'un da ilk işi Jason Bourne'laşmak olmuştu. Daniel Craig'in James Bond'u böyle daha kasvetli, duygusal ve fiziksel olarak kırılgandı. Bu onu bir ikon olmaktan çıkarıp daha gerçekçi bir forma sokmuştu. Günümüz filmlerinin ağırlık merkezleri işte gelişen internet ve yapay zeka teknolojisinin etkisiyle siber tehditler, işte çok kutuplu dünya ve hemen her karakterin muzdarip olduğu bir kimlik arayışı şeklinde. Casusluk artık eskisi kadar fiziksel de değil. Yani siber güvenlik, gözetleme, yapay zeka ve veri savaşı artık daha ön planda. Günümüzün nükleer bombaları artık yapay zeka formunda çünkü. Bu güç de öyle bir iki devletin elinde değil, farklı kurum ve kuruluşların elinde. Üstelik şehirleri yerle bir eden değil, böyle sinsi sinsi içimize işleyen, hayatımızı kontrol altına alan, kişisel güvenliğimizi, özgürlük alanlarımızı böyle ruhumuz bile duymadan işgal eden silahlar bunlar. Ajanlar da haliyle artık sadece düşmanı değil, kendi ülkelerini de sorguluyor şekilde çıkıyorlar karşımıza. Mesela bu filmde yapay zeka ile olmasa bile yine günümüz teknolojilerinin en korkunçlarından olan dronlar sayesinde Amerika'nın kendi politik çıkarları doğrultusunda yüzlerce sivili katlettiği ortaya çıkıyor. Filmde bu insanlık dışı emirleri verip masumların ölümüne neden olanlar cezalandırılıyor ama gerçek hayatta bunun böyle olmadığını da herkes biliyor. Yani drone saldırılarında sivillerin hayatının hiçe sayıldığı değil, bunun bir yaptırımının olmadığını herkes biliyor. Hollywood'da öykülerine bunu bir dramatik unsur olarak eklemeyi hiç dert etmiyor. Bunlara artık alıştık ama benim artık yavaş yavaş terk ederler ve bizim sinemacılara da kötü örnek olmaktan vazgeçerler sandığım bir klişe ne yazık ki yine bu filmde de karşımıza çıkıyor. Erkek kahramana intikam motivasyonu sağlayabilmek için filmin hemen başında katledilen kadın karakter. Size bundan önceki videolardan birinde buzdolabındaki kadınlar klişesini anlatmıştım. Ama yeri geldiği için tekrar hatırlatacağım. Buzdolabındaki kadınlar sadece erkek kahramanın gelişimi ve motivasyonu sağlansın diye hikayeye eklenen kadınlar. Bu kadınların işlevi acı çekmek, öldürülmek ya da travmatize edilmekten öteye asla geçemiyor. Bu terim 1999 yılında çizgi roman yazarı Gail Simone tarafından ortaya atılmıştı. Simone, Green Lantern çizgi romanında kahraman Kyle Rayner'ın sevgilisinin buzdolabına tıkılmış cesedi üzerine bu durumu fark edip benzer örnekleri derlemeye başlamıştı ve yaptığı liste buradan köye yol olacak cinsten.
Yani 80'ler aksiyon sinemasıyla büyümüş bir erkek olarak ben bile kadın karakterlerin özne değil nesne haline getirildiği filmlere bu kadar kafayı takıyorsam acaba kadınlar ne yapıyor diye düşünmeden edemiyorum. Muhtemelen bu filmleri izlememeyi seçiyorlardır herhalde. Alakasız bir ton kahramanı sırf böyle politik mesaj uğruna kadın yapan Hollywood bence en kadın yapılmaya uygun kişiyi atlamış. Charlie Heller gibi fiziksel gücü yerine zekasını kullanan son derece duygusal bir karakteri erkek yerine kadın yapmak, hayalet avcılarının hepsini kadın yapmaktan daha mantıklı geliyor kulağa. Kadınlar hayalet avlayamaz diye bir iddiam yok çünkü hayalet diye bir şey yok. Ama orijinalinde erkek olan 4 karakteri kadın yapıyorsanız bunun tek bir nedeni olabilir. Elinizde çok başarılı 4 kadın komedyen vardır ve bunu Ghostbusters gibi büyük bir markada kullanmak istiyorsunuzdur. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama hem kadroya 4 kadın komedyen ekliyorsunuz hem de filmin komedi yükünü aksiyon filmlerinden tanıdığımız bir erkeğe vermeye çalışıyorsunuz. İşte o zaman gişede böyle batarsınız. Bu filmde belki silah kullanmaktaki beceriksizliği falan biraz göze batabilirdi ama saha eğitimi olmayan bir kadının kocasının intikamı için böyle uluslararası terör örgütlerine kafa tutması bence öyküyü daha ilginç hale getirirdi. Özellikle onun bu isteğinin CIA tarafından ciddiye alınmaması onu böyle G.I. Jane gibi feminist bir ikona bile dönüştürebilirdi. Ya akıl edemediler ya da Will Smith'in tokadından falan korktular herhalde. Neyse, şu kadınları buzdolabına tıkmaktan artık vazgeçelim mümkünse. Toparlayacak olursak The Amateur bir iki klişesini göz ardı etmeyi başarırsanız izlemesi keyifli. Casusluk filmlerinin evrimini gözlemlemek için de oldukça ideal bir yapım. Yönetmeni James Hawes'ı böyle ben bir iki Black Mirror bölümü ve bence izlemeye değer bir film olan One Life gibi işlerinden hatırlıyorum. The Challenger Disaster'da herhalde kariyerinin zirvesidir. Ama bu filmde ben Tony Scott'a öykünme dışında pek bir şey göremedim. Yani derli toplu bir iş yapmış ama bu kadar. Fazlası yok. Bugünlük benden de bu kadar. Haftaya yine bir casusluk filmi olan Kara Torba Operasyonu filmini konuşacağız. Bakalım Soderbergh Bey bizim için neler yapmış. O videoda görüşünceye dek hoşça kalın.